Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin saldırıları sonrası başlatılan karşı operasyonda Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın 36 askeri altyapısını imha etti. Ermenistan Güvenlik Konseyi tarafından yapılan açıklamada, Muzaffer Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin, büyük kalibreli silahlar, toplar, füze sistemleri ve insansız hava araçları kullanarak Ermenistan'daki askeri altyapıya hedef aldığı belirtildi. Çatışmalarda, ölü Ermeni asker sayısının 207'ye ulaştığı aktarılan açıklamada, 293 askerin yaralandığı, 20 askerin de esir alındığı kaydedildi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Goris, Zengezur, Gafan, İstisu, Baserkeçar bölgelerinde 36 askeri altyapıyı imha ettiği ve bazı bölgeleri kontrol altına aldığı belirtildi. İlk saldırıyı kendileri yapmalarına rağmen Azerbaycan'ı saldırganlıkla suçlayan Ermenistan Güvenlik Konseyi, bu politikanın, bölgede barışı tesis etme, bölgesel iletişimleri açma, Karabağ sorununu kapsamlı bir şekilde çözme ve Ermenistan Cumhuriyeti'ne güçlü çözümler getirme çabalarını boşa çıkarmayı amaçladığı iddia edildi. Açıklamada, barışın tesisi ve bölgesel iletişimlerin açılması gündemini benimseyen Ermenistan Cumhuriyeti, Azerbaycan'ın izlediği tehdit ve zorlama politikasını kabul edilemez görmektedir. Güvenlik Konseyi, Ermenistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını, egemenliğini ve toprak bütünlüğünü mevcut tüm araçlarla savunacağını ilan eder. Azerbaycan birlikleri Ermenistan Cumhuriyeti'nin işgal altındaki topraklarından çekilmelidir. Uluslararası toplumu, Ermenistan Cumhuriyeti'nin egemen topraklarının işgaline son vermesi ve askerlerini geri çekmesi için Azerbaycan'a sürekli baskı yapmaya çağırıyor ve net bir tavır almış tüm ülkeleri ve kuruluşları memnuniyetle karşılıyoruz denildi. 10 Kasım Anlaşması'nın ardından Ermenistan bölgedeki askerlerini çekmezken, yaklaşık 2 yıl boyunca saldırılar düzenledi. Ermenistan, barış görüşmelerini provoke ederken, 44 günlük savaş sonrası yapılan anlaşmaların maddelerini de yerine getirmedi. 10 Kasım Anlaşması'nda Zengezur Koridoru maddesinin yer almasına rağmen koridoru açmamakta direnmeye devam ediyor. Ermenistan İnsan Hakları Ombudsmanı Kristina Grigoryan, 16 Ermeni askerinin Azerbaycan tarafından esir alındığını açıkladı. 13'ünden itibaren, videoda akrabalarını gören ebeveynler, farklı insanlar bizimle iletişime geçmeye başladı. Ama bu rakamlar yeni videolara, yeni kanıtlara göre çok hızlı değişebiliyor. Ancak, örneğin ne yazık ki bu kişiler ölü askerler listesine dahil edilirse veya cesetler teslim edilirse, bunlar da azaltılabilir dedi. Öte yandan Zengezur Cumhuriyeti ilan edildi. Cumhuriyetin bayrağında başının arkasında güneş sembolü bulunan aslan sembolü ve mavi gök rengi, kırmızı ve yeşil renkler yer alıyor. Arkasında güneş sembolü çok eski olmasına rağmen bu sembol geç Safevi ve Kaçar dönemlerinde yaygın olarak kullanılmıştır. Zengezur bölgesinin veya Batı Azerbaycan'ın eski sakinleri Kaçar Hanedanı'nın torunlarıdır. Zengezur Cumhuriyeti temsilciliği Türkiye'nin başkenti Ankara'da açıldı.
Temsilcilik binasının önünün Göyçe Zengezur ve Türkiye Cumhuriyeti bayraklarıyla yer aldı. Diğer yandan İran Azerbaycan'ın yine tehdit etti. İran Parlamentosu Ulusal Güvenlik ve Dış Politika Komisyonu Başkanı Vahid Celalzade, İran İslam Cumhuriyeti, İran'ın sınırlarını değiştirmeyi düşünenlerin hayalini tarihi bir kabusa dönüştürüyor. İrademizi sınamayın dedi. Celalzade, Tahran'ın bağımsızlıklarının ilk günlerinden itibaren Azerbaycan, Ermenistan, Türkmenistan ve diğer Sovyet Cumhuriyetlerinin yanında olduğunu ve bu ülkelerin hükümetlerine çeşitli yardımlarda bulunduğunu savunarak, İran, bölgenin sınırlarının değiştirilmesini önleyecek dedi. Azerbaycan, Ermeni protestocuların Azerbaycan'ın Paris Büyükelçiliğine düzenlediği saldırı nedeniyle Fransa'ya nota verdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Fransa'nın Bakü Büyükelçisi'nin bakanlığa çağrıldığı ve kendisine Paris Büyükelçiliğine yapılan saldırıyla ilgili notanın verildiği bildirildi. Fransız elçiyi kabul eden Dışişleri Bakan Yardımcısı Halef Halefov, Paris Büyükelçiliğine yapılan saldırı ile Fransa yasalarının ve uluslararası hukuk normlarının açık ve ağır şekilde ihlal edildiğini belirtti. Halefov, saldırı sırasında Büyükelçilik binasında hasar meydana geldiğini, diplomatik misyonun faaliyetine ve çalışanların hayatlarına tehdit oluşturulduğuna dikkati çekerek, radikal Ermeni grupların saldırısının zamanında önlenmemesi nedeniyle itirazını ve üzüntüsünü ifade etti. Saldırının her yönüyle araştırılması ve suçluların yargı önüne çıkarılmasını isteyen Halefov, Büyükelçilik binasına verilen zararın tazminini talep etti. Fransız elçi, saldırının üzücü olduğunu belirterek, Azerbaycan'ın talebi doğrultusunda olayın hukuki olarak değerlendirilmesi için gerekli adımların atılacağını vurguladı. Öte yandan Tacikistan'ın Kırgızistan sınırlarını ihlal etmesinin ardından yaşanan çatışmalarda 41 Tacikistanlı'nın öldüğü açıklandı. Tacikistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Sodik İmomi Duşanbe'de verdiği bir briefingde, Kırgızistan sınırındaki silahlı çatışma sırasında 41 kişinin öldüğünü söyledi. Tacik Dışişleri Bakanlığı, daha önce 35 kişinin öldüğünü ve yaklaşık 30 kişinin yaralandığını açıklamıştı. Tacikistan'ın saldırıları nedeniyle Kırgızistan tarafından ise 94 kişinin öldüğü açıklandı. Kırgızistan Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Kamçibek Taşiyev ile Tacikistan Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Saimumin Yetimov görüşme gerçekleştirerek, askerlerin sınırdan çekilmesi konusunda anlaşmaya varıldı. Devlet Ulusal Güvenlik Komiteleri Başkanları tarafından protokol imzalanırken, ilave askeri kuvvetler ve askeri teçhizatın daimi konuşlanma bölgesine çekileceği ve bölge sakinlerinin güvenliğinin sağlanacağı kaydedildi.
Kırgızistan Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Taşiyev, tutuklanan 4 askerimiz serbest bırakıldı. Üçünün durumu iyi. Birinin bacağında yara var. Onları hastaneye getirdik. Bugün ya da yarın aileleriyle buluşacaklar. Ayrıca Tacikistan ile bir protokol imzaladık. Protokolün temel amacı, durumun istikrara kavuşturulması ve iki ülke arasında barışın tesisi, durumun düzenlenmesine yönelik çalışmaların sürdürülmesidir. Batken bölgesinde durum yavaş yavaş istikrara kavuşuyor. Son görüşmeden sonra durumun ve barışın düzenlenmesine yönelik birkaç adım attık. Durumun istikrara kavuşacağına dair güven var. Çalışmalara yarın devam edilecek. Bir toplantı daha yapabiliriz dedi. Güvenlik Konseyi Sekreteri Merit İmankulov ise Kırgızistan'a saldırıya karışan herkesin kimliklerini belirleyeceklerini açıkladı. İmankulov, bir savaşçının kimliği belirlendi. Afganistan uyruklu, belki de aşırılık yanlısı terör örgütü üyesidir. Ülkemize yapılan saldırıya katılan herkesin kimliğini belirleyeceğiz dedi. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, 2023 mali yılı, DAEŞ ile mücadele Aid Donat Fonu kapsamında Suriye'de Amerika'nın desteklediği gruplara 183 milyon dolar bütçe ayıracağını açıkladı. Belgede, 2023'te Pentagon'un, hapishane korumaları dahil toplam 3500 kişiyi daha YPG terör örgütü saflarına katmayı planladığı, böylece Suriye'de Pentagon bütçesinden maaş alanların sayısının 16.000'den 19.500'e çıkarılmış olacağı belirtildi. Belgede, YPG PKK terör örgütü ile Mugavir et Tavra örgütlerine verilecek 183 milyon dolarlık desteğin 32,1 milyon dolarının eğitim ve teçhizat, 57,4 milyon dolarının lojistik destek, 71,4 milyon dolarının maaşlar, 15,3 milyon dolarının altyapı harcamaları, 7,5 milyon dolarının ise idame için kullanılacağı kaydedildi. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Ukrayna'nın Zaporijya şehrinde Amerika Birleşik Devletleri yapımı HIMARS çok namlulu roket atar sistemlerine servis hizmeti veren bir tesisi yüksek hassasiyetli silahlarla vurduklarını iddia etti. Rus ordusunun Ukrayna'da taarruzlarına devam ettiğini belirten Konashenkov, bir gün içinde Rus Hava Kuvvetleri'nin yüksek hassasiyetli silahlarla Donetsk bölgesinde Seversk, Nikolayevka, Zaitsevo, Toretsk yerleşim birimlerindeki Ukrayna birliklerini vurduğunu aktardı. Konashenkov, bu saldırılarda 200'den fazla Ukrayna askerinin ve 11 zırhlı aracın etkisiz hale getirildiğini öne sürdü. Herson bölgesinde Bilogorka yerleşim birimi yakınlarında toplanan Ukrayna birliklerine Rus Hava Kuvvetleri'nin saldırı düzenlediğini kaydeden Konashenkov, bu saldırılar sonucunda 15 kadar Ukrayna askerinin öldürüldüğünü ileri sürdü.